Dediğim gibi işte yani e, yalanları hep devam ediyor. İstediği gibi hangi ayeti yani e, kendi inandığı gibi, çünkü kendisi zaten dinin hiçbir şeyine inanmıyor. E, yani hepsini reddediyor. Ama ben demek istediğim, geldi burada İsra Suresi'ni direkt altmış beşe aldı. Ben altmış birden okuyacağım ve açıklayacağım size. Artık siz karar verin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna lil melâiketi İscudu li Adem fesecdu illa iblise kâle escudu limen halakta tînâ. Allah subhanahu teala emrediyor e, şeylere diyor, dedim ki melaikelere dedik secde edin, hepsi secde etti, bir tek İblis dedi, e, İblis lanetullah aleyh dedi, o çamurdan yaratılmış. Çünkü kendisi ateşten yaratılmış. Şimdi bu belki burasını da e, şey eder der, yalan söylüyor hani benim için, ama burada yazmıyor kendisinin ateşten olduğunu. Bir tek hani diyor onu çamurdan yaptın. Şimdi devam ediyor. قَالَ أَرَأَيْتَكَ الَّذ۪ي كَرَّمْتَ عَلَيَّ لَاِنْ أَخَّرْتَنِي اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ اِلَّا قَلِيلًا. Şimdi bakın burada ne diyor? Bak sen diyor Allah Subhanahu Teala'ya mel'un iblis diyor ki sen diyor onu ben benim üstüme tuttun ya, hani benden üstün tuttun ya ve ona yani benden iyi gördün ya, beni yani uzun yaşattır veya ebedi bir şey e, ver bana, yani gecileştir benim ölümümü diyor burada. E, la en ahharteni diyor. E, kıyamet gününe kadar beni şey edersen onun zürriyetini, yani Adem aleyhisselam, yani insanları, tüm insanları zürriyetlerini şey edeceğim, yoldan çıkaracağım. Kâle izheb femen tebe'ake minhum, burası çok önemli. Kâle izheb femen tebe'ake minhum fe inne cehenneme cezaukum cezaen mevfura. Git diyor, tamam o istediğin olsun. Git sen ve sana uyanları, yani Adem aleyhisselam bütün çocukları, yani çocukları dediysem bütün halk, yani yeryüzündeki insanlar, Türk'ü, Arabı, Kürdü, ne bileyim Çinlisi, Japonyalısı, Avrupalısı, Amerika, Amerikalısı, bunlar diyor sana uyanlar, onlara cezanızı vereceğim. Burada Allah Subhanahu Teala devam ediyor. وَاسْتَفْزِزْ مَنْ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَاجْلُبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجْلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. Git diyor, istediğin gibi onlara şey et. İstediğin gibi onları kandır. İstediğin gibi e, hayatı onlara güzel eyle. İstediğin gibi onlara yani e, beğendikleri şeyi veya haram, ben haram kılacağım, e, Kıldığım şeyleri, kılacağım şeyleri onlara güzel göster. Ne yaparsan yap ve onları hem mallarına, yani haram para kazandırarak herhangi bir yoldan ve hem de evlatlarına, işte oğlu, kızı, eşi, ne bileyim, yani evlatları burada o geçiyor, ve evladehum, ama ben o burada biraz daha geniş şey ettim. Yani bütün ailesi, herkes olabilir ama burada ayette ve evladehum diyor. Yani dürüst olursak. Yani hem mallarında hem evla, evlatlarında onlara şey et, yani e, karış, katıl. Onların yani yoldan çıkarmak için, Allah Subhanahu Teala'nın e, ibadetinden çıkarmak için e, burada diyor. Bu, bunu Yakup Deniz de diyor. İnne ibadi leyse leke aleyhim sultanun ve kefa bi rabbike vekila. Sadakallahul aliyyul azim. Önemli olan burasının şey etti. Şimdi baştan okudum, gördünüz. Allah Subhanahu Teala e, e, mel'un iblis diyor ki e, şey yapacaksın yani onu benden üstün kıldığın için, hani diyor ya e, secde edin, e, bütün melekler secde ediyor, bir tek mel'un iblis secde etmiyor. Ve diyor ki onu o çamurdan yarattın onu, e, ama onu da bana benim üstüne bu kadar e, üstün kıldığın için veya benden daha iyi gördüğün için yani bana biraz uzun ömür ver. Kıyamet gününe kadar ben onu ve onun evladını, onun çocuklarını, yani onun sülalesini, yani tüm insanlığı, tüm beşeri, tüm insanlığı yoldan, yollarından saptırırım şeyden. Git diyor, tamam istediğin olsun, bir bakalım e, nasıl şey edeceksin. Ve sen ve sana uyanları onlara hepsine e, cezam vardır. Şimdi konu belli. Allah Subhanahu Teala ile mel'un şeytanın arasında geçen şey. Şimdi diyor Allah Subhanahu Teala zaten orada diyor sana uyanlar, yani kim uyduysa. İnne ibad leyse leke aleyhim, kullarım. Şimdi ibadi demek abid insan demek, ibadet insan demek. Allah yani e, ibadullah şöyle var yani Arapçasından şey etse İbadın musabbihun, ibadın musallin, ibadın muhlisin, ibad, ibadullah zahidin. Yani bir sürü bu ibad dedin mi bir kelimeyle değil, bir sürü şeyle e, var. Yani Allah Subhanahu Teala kulları ayrı ayrı şey ediyor. E, e, seviyelerine göre şey ediyor. Çünkü her insan aynı değil. Birisi namaz kılar, birisi kılmaz. Birisi iman eder, öteki Yakup Deniz gibi ve onun davarları gibi hiçbir şeye inanmazlar mesela. Yani demek istediğim şudur.
Ya burada yine davarlar dedim. Yani kusura bakmayın da ama e, e, yani o kadar inanıyorlar ki burada tamam, burada Allah Subhanahu Teala muhlis veya halis veya ihlaslı kullarım demiyor, doğru. Ama e, ayeti altmış bir, yani İsra suresini altmış birden aşağıya okursan e, orada siyak budur. Hani orada gidişat bunu gösteriyor. Allah Subhanahu Teala doğru diyor. Ee, Yakup Deniz doğru diyor. Orada yazmıyor halis veya muhlis veya salih kullarım, onları demiyor, doğru. Ama orada diyor ki ondan önce diyor sana uyanları ama iyi kullarımı. Yani bunu mecburum öyle deme. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü diyor sana uyanlara e, şey edeceğim, ceza vereceğim sana ve onlara. Ama bana ibadet edenler, şimdi ibadet edenleri de anlattım. Yani Allah'ın e, kulları değişiyor. Şöyle değişiyor. İman eden var, iman etmeyen var, Hristiyanı var, Yahudisi var, Budeisti var, e, namaz kılanı var, e, namaz kılmayanı var, İslamiyet'e uy- uyanı var, uymayanı var, inananı var, inanmayanı var. Burada bunu kastediyor. Ama Allah Subhanahu Teala bu sen dediğin e, inne ibadi leyse leke e, aleyhim sultan. Bakın bu bizim için Allah Subhanahu Teala'ya yani sağlam bir şekilde ve ibadet eden bir şekilde bir tek Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt. Yani bu Şiaların on iki imamların şeyidir. Yani bizim için Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem peygamberimiz ve tüm Ehli Beyti, kızı, eşi ve torunları selamullahi aleyhi ecmaîn, onlar bir tek Allah Subhanahu Teala'nın e, sağlam kullarıdır ve onlara şeytan hiçbir şekilde yaklaşmaz. Konuyu toparladım sanırım. Yani Yakup Deniz geliyor bir tek burasını okuyor ama üste geçen o orada geçen e, şeyler konuşmayı hiçbirisine aktarmıyor. Maalesef bu da yalanlarını yine, yani yalanların üstüne bir tane daha ekledi.